Ve şimdi iyice yıkıyorum. Üzerine su geçene kadar dolduruyorum. İyice suyu berraklaşıncaya kadar yıkıyorum. Bakın iyice yıkadım. Suyu berraklaşıncaya kadar yıkadım. Bakın yağ ocağa koydum. İyice tereyağı eridi. Şimdi doğramış olduğum soğan ve biberleri içine ekliyorum. Pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Şöyle pembeleşinceye kadar birazcık kavurdum. Şöyle içine yüz gram kıymayı ekliyorum. Kıymayla beraber tekrar kavuruyorum. Bakın kıymanın kokusu çıkıncaya kadar birazcık kavurdum. Şöyle ezerek. Şimdi içine şöyle bir yemek kaşığı unu ekliyorum. Unun da kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Bakın unu da birazcık hepsini beraber kavurduktan sonra şimdi içine bir yemek kaşığı karışık salçayı ekliyorum. Tekrar salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Şöyle salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Şimdi bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Ve yıkamış olduğum mercimekleri içine, mercimek ve pirinç bulguru içine boşaltıyorum. Hepsini beraber karıştırıyorum. Şimdi üzerine bir sürahi ılık suyu boşaltıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Biraz daha su ekliyorum. Şöyle tekrardan yarım su sürahi daha suyunu ekledim. Ve şimdi karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Hafif açık bırakıyorum kapatını, kapağını taşmasın diye kaynamaya bırakıyorum. Bakın çorbayı bir buçuk saate kadar kaynattım. Şöyle bir tatlı kaşığı su, tuzunu ekliyorum. Ve bakın kıvamı olmuş. Tekrar bir su bardağı sıcak suyu tekrar ekliyorum. Bakın kıvamı oldu. Bir iki taşım kaynatacağım. Sunum kabına alıyorum. Ezogelin çorbasını sunum kabına aldım. Bakın kıvamı tam yerinde oldu. Suyu eksildikçe suyunu